Bugün Sağlık Kabini'nde radyolojinin kraliçesi Ebru bizimle. Hoş geldin Ebru.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz bizler de. Bize biraz kendinden bahseder misin? Biz seni çok yakından tanıyoruz ama izleyicilerimiz de tanısın isteriz.
Ben Ebru Kavak, 27 yaşındayım. Lisede çocuk gelişimi bölümü bitirdim. Sonrasında üniversitede sağlık alanına geçtim. Radyoloji teknikeriyim. 7,5 yıldır da bu mesleğin içindeyim.
Peki Ebru, neden radyoloji?
Eskiden bizim bölümde erken emeklilik vardı. Ben de bu şekilde bölümün avantajlarından yararlanmak istedim. Ama bölümü seçtikten sonra bunun kaldırıldığını öğrendim. Ama artık iş işten geçmişti. Mecbur bu şekilde devam ettim.
Radyolojiden mezun olan birisi hangi alanlarda çalışabilir?
Birçok alanda çalışabiliyoruz. Röntgen, tomografi, MR, kemik ölçümü, mamografi, portable gibi birçok alanda çalışabiliyoruz.
Peki bir şansın daha olsa yine radyolojiyi tercih eder miydin?
Radyolojiyi tercih ederdim ama çalıştığım hastaneyi ya da İstanbul'u tercih etmezdim.
Çalışacağın yeri sen mi seçiyorsun yoksa boşluk olan yerlere mi yerleşiyorsunuz?
Eleman eksikliği olan hastaneler kadro açıyor. Biz de hem şehir hem de hastaneyi seçerek tercih yapıyoruz. Tercihte hangisi gelirse.
Çok merak edilen bir soru var. Özellikle hastalar merak ediyor bu soruyu. Sadece bir tuşa mı basıyorsunuz?
Evet, <laughs> sadece bir tuşa basıyoruz.
Peki bunun arka planı nedir? Aslında bizim göremediğimiz, yani genelde hastaların göremediği radyolojinin arka planı nedir? Biraz anlatmak ister misin?
Biz cihazları kullanarak doktoru tanı ve teşhiste yardımcı oluyoruz. Biz pozisyonu ne kadar güzel belirlersek hastanın şikayeti olan bölgede o kadar güzel gözükür ve ona göre doktor tedavisine başlar. Uzaktan göründüğü gibi değil, arka plan çok daha farklı.
Peki, genelde ben de sağlıkçı olduğum için bunu çok fazla duydum. Hastanedeki en rahat bölüm radyoloji mi?
Radyoloji ama İstanbul için geçerli değil. Yani küçük yerler çok daha rahat çalışıyor.
Peki Ebru, Cem bir önceki videoda hasta yakınlarıyla çok fazla sorun yaşadığından bahsetmişti. Sen bunun gibi sorunlar yaşıyor musun?
Hastalardan daha çok hasta yakınlarıyla sorun yaşıyoruz. Mesela ayak filmi çekmem gerekiyor. Çorabını çıkarmasına gerek olmuyor. Ben çorabınızı çıkarmanıza gerek yok diyorum. Hasta yakını da çıkarsan yine de oğlum çorabını daha güzel çıksın gibisinden beni kimse dinlemiyor. Kendi bildiklerini okuyorlar.
Peki öyle bir şey var mı? Kıyafeti çıkarıp çıkarmamamız önemli mi?
Hiçbir önemi yok. Sadece çekilen çekim alanında metal olmaması gerekiyor. Önemli olan bu.
Peki Ebru, en çok tekrarını yaptığın çekim hangisi?
Genelde yaşlı hastalarda akciğer filmi oluyor. Biz çekime girmeden önce göğüs kısmındaki metalleri çıkartmasını söylüyoruz. Hastalarda metalim yok diyor ama filmi çektiğimizde yaşlı kadınlarda beşi bir yerde ev anahtarı, araba anahtarı, dükkan anahtarı hepsi göğüs bölgesinde olmuş oluyor.
Araba anahtarı hiç denk geldi mi gerçekten? Helal olsun.
Yedek anahtar.
<laughs> Çok iyi ya. Vay be, ben anahtara denk gelmedim ama bu beşi bir yerdedir, altındır hepsine denk geldim. Genelde bir de kolyeyi çıkarmayı unutuyorlar. Ben de çıkarmayı unutmuştum bir kere, o yüzden bir şey diyemiyorum <laughs> hastalara.
Peki radyoloji teknikerleri damar yolu açıyor mu?
Aslında bizim görev tanımımızda damar yolu açmak yok ama bazı ilaçlı çekimlerde bize hemşire verilmediği için çekimleri daha hızlı yapabilmek adına, hastayı bekletmemek adına damar yolunu biz açabiliyoruz.
Peki meslek hayatın boyunca en etkilendiğin vaka hangisiydi?
Bir tane hasta vardı, meyve yemek için ağaca çıkmıştı. Ağacın tepesinden demir korkulukların üzerine düşmüştü. Demir korkulukların ucu sivri olduğu için akciğerlerinden içeri girmişti. Demiri keserek hastaneye getirmişlerdi. Bu olayda çok etkilenmiştim. Gördüğümde çok kötü bir görüntü vardı.
Peki böyle vakalar çok sık geliyor mu?
Bizim hastaneye çok sık geliyor. Özellikle motor kazaları çok daha sık geliyor.
Peki son zamanlarda sosyal medyada bir videom patladı gitti. Bütün platformlarda ünlü oldun. Çöp poşeti giyip bir gönderme yapmak istemiştin aslında. Orada asıl söylemek istediğin neydi? Vermek istediğin mesaj neydi?
Benim asıl amacım yalan haberlerde çıktığı gibi devletle alay etmek ya da tek başıma eylem yapmak değildi. Ben sadece eksik olan bir noktaya parmak basarak farkındalık yaratmak istedim. Yoksa bize verilen maaşla biz zaten forma alabiliyoruz. Ama giyim yardımı başlığı altına bir para yatırılınca da en azından bu yatırılan paranın daha gerçekçi olmasını umut ediyoruz. O yüzden böyle bir farkındalık yaratmak istedim.
Evet Ebru, o zaman hazırsan seninle güzel bir oyun oynayalım.
Olur.
Sana iki seçenek vereceğim. Çalıştığın süre boyunca hangisini tercih edersin? Yaşlı hasta mı, çocuk hasta mı?
Çocuk hasta, çocuk hastaları bir şekilde oyun yoluyla oyalayabiliyoruz film çekerken. Ama yaşlı hastalarda hareket kısıtlılığı olduğu için biraz daha zor oluyor.
Peki kafa travması mı, ayak kırığı mı?
Kafa travması daha kolay geliyor. Ayak kırığında hastaların canı çok daha fazla acıdığı için pozisyon vermek çok zor olabiliyor. Bu yüzden kafa travmasını tercih ederim.
Omuz MR'ı mı, diz MR'ı mı?
Omuz MR'ında hep benim de aklım karışıyor. O yüzden diz MR'ı bana çok daha kolay geliyor.
Sanırım omuz MR'ı hepimizin travması.
Evet.
<laughs> Peki röntgen mi, tomografi mi?
Röntgen çekmek daha kolay geliyor. Röntgende hastaları çok hızlı bir şekilde bitirebiliyoruz ama tomografi biraz daha uzun sürdüğü için röntgen.
Evet Ebru, gerçekten şahane bir çekim oldu. Geldiğin için çok teşekkür ederiz.
Ben sizlere teşekkür ederim.
Peki son olarak seni linçleyenlere ne söylemek istersin?
Arkadaşlar, biz yattığımız yerden para kazanmıyoruz. Tek tuşa basarak da para kazanmıyoruz. Meslekte gözü olan varsa buyursun gelsin.
Hepinizi radyolojiye davet ediyoruz. <laughs>
Evet. Hazinelerini koynunda değil de hani mesela beşi bir yerde mesela hani şey vardı işte altınım yok deyip beşi bir yerde takmış hiçbir şeyim yok deyip kocasından gizlemişti mesela bunu ama nasıl anlatabilirim?
Ben de yaşadım onu, evet. Tamam.